Kurşun yedim sol yanımdan, yaralandın mı ey can, yaralandın mı ey can, yaralandın mı? Bir güzele deli gibi sevdalandın mı ey can, sevdalandın mı ey can, sevdalandın mı? Yüreğimde hasret ile bekledin mi hiç gecelerce? Bir aşk için senelerce ağlatıldın mı ey can, ağlatıldın mı? Yüreğimde hasret ile bekledin mi hiç gecelerce? Bir aşk için senelerce ağlatıldın mı ey can, ağlatıldın mı?